Niye soğuk yere yatıyorsunuz? Ha? Ben sizi bu çaputun üstüne koyup gitmedim mi? Sana diyorum. Herkese yeni videomdan hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime. Antalya Kepez bölgesinde ikametgah ediyorum. Sabaha doğru koyunumuz doğum yaptı. Ee, üçüncü var gibi elime böyle kemikli bir yapı geliyordu ama annem eteni düştüğü için artık doğum yapmayacağını söyledi. Ne bileyim, hala elime sertlik geliyor. Yap demek ki dedim, ben bilemiyorum. Koyun da hiç alakasız, ilgisiz, sancısı var gibi hala. Bir ara da bu koyunum geçen sene değil, evvelki sene üç yüz doğum yaptı. Koyunları doğum yaptıktan iki gün sonra böyle sadece kuzunun e, kafatası, kafatası kalmış. Geri tarafı çürümüş. E, yani e, Allah'tan ki yani koyunları öteki diğer kuzuları zehirlememiş. E, şimdi yine aynı şekilde sanki sancısı var. Eten düştü ve kuzularla hiç ilgilenmiyor. Karnını kaldırıyorum, elime sertlik geliyor. Bakın hala sanki sancı, sancısı var. Bakın hala elime geliyor. Elime sertlik geliyor. Ya bana mı, kaburga kemiğini mi elliyorum, neresini elliyorsam. Şimdiye kadar da doğum yapmış olması gerekiyordu. Bayağı bir oldu çünkü. Sabah ezanından hemen sonra ben fark ettim. Aşağı indiğimde kuzuların sesinden fark ettim.
Akşam çekmecede feneri gördüm. Sabah kuzuları göremem. Ee, gitmem lazım. Çizmelerimi giyiyorum. Bir yandan ahır kıyafetlerimi giyiyorum. Akşam gördüğüm ışığı yerinde bulamadım. Burada bir tane seyyar vardı. İç ucunda ampul vardı. O da yok. Böyle bir evde bir yer olduğu zaman kitlemek lazım. Aynen Murat Uçar abimin dediği gibi. Kitleyeceksin her şeyini. Gelen bir ihtiyacı olan hiç söylemeden bile alıp gidebiliyor yani benim buradan. Bakın hatta burada. Duyu burada. Ampulü yok. Ampul yok. Hı, bir de aklıma geldi. Geçen videoda birkaç abonem, benim isimler aklımda kalmıyor. Ee, bir ara yazıp size söyleyeceğim isimlerinizi. Ee, bana e, isim önerisinde bulunan abonelerim olmuştu. Ben de isimleri koyduğum için bir dahaki seferde inşallah siz koyun demiştim. Ee, ilk yazan abonemin verdiği isimleri koyacağız kuzularımızın ismine. Koyunuma ben şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Sıcak su, ılık tarhana bulamacı, sıcak suyun içine de şeker katacağız. Etenini düşürdü. Ee, ama yine de içinin ısınması için, yarasına beresine iyi gelmesi için de e, şey yapacağım. Sıcak suyla tarhana bulamacı yapacağım. Bizim burada bir de diğer kepek verirler. Şekerli kepek verirler. O da kepeni, etenini daha çabuk düşürmesi için. Ee, bu kepek dediğimizde buğdaylardan un yapılırken çıkan e, böyle hayvanların yiye, yiyebileceği bir şey. E, ama gerek kalmadı ve benim zaten kepeğim yok. Kuzular birbirini dürtüyor. E, bir abonem de bunlara işte hazır mama vermemi gerektiğini söylemiş. E, gerekirse e, hafta içi yağmur inşallah yağmaz. Hava yine çok kötü, bulutlu. Yağmak üzere yağmur. Eczaneye gidip mama almaya çalışacağım. Birbirlerini dürtüyorlar. Kuzular gayet iri. İşte benim artık bu stresten, üzüntüden midir nedense. Bakın daha ben bunların cinsiyetlerine bile bakmadım. Burası benim zontaj evi arkadaşlar. Buraya bir ara e, içine fare girmiş. Kabloları kemirmiş. Zontaj arıza yaptığı için buraya bir şey koymamaya çalışıyorum. Yine işte tüp var. Çuvallarım falan var. Yiyecek koymamaya çalışıyorum ama babam e, işte arıza yapacak diye yine korkumuzdan. Yok ya, bu koyunun sancısı var.
Ayaklarını bakın. Yatmaya çalışıyor hayvan. Ben kuzuların cinsiyetine bakmadım. Ben size şöyle sondaj evimi göstereyim. Nasılsa Halime'yi artık öğrendiniz. Ben biraz dolaşık bir insanım. Hatta böyle iplerim falan var. Koyunlara ip örüyorum. Bunları bile yukarı kaldırdım fareler yuva yapmasın diye. Bu kenarları açık. Hatta bakın buradan kedi bile giriyor. Ee, buralardan e, kedi geliyor. Bir yerden nasıl giriyorsa şu alt tarafı da bakın birazcık boşluk. Oradan da fare girebilir. Evet, konuyu uzatmadan cinsiyetlerine bakalım. Dur kızım. Dur oğlum. Bu erkek arkadaşlar. Bu başı sakarlı olan erkek. Video dönmüş. İnşallah düzgün çekmiştir. Bu başı sakarlı olan arkadaşlar erkek. Bu sırtı sakarlı olan. Tut bakalım. Bu da erkek arkadaşlar. De bunu herhalde biraz zorlandığı için. İkisi erkek. İkisi de erkek. Allah'ım inşallah video dönmüyordur. Ben bunlara bir mama bulayım. Koyuna da gerekli bakımları yapayım. Diğerleri de bunu görmediği için bağırıyorlar. İnşallah koyunumuza bir şey olmaz. Hem bir de yem verelim. Gel gel gel. Ananız ağrısından bakmadı, korkmadı size. Hayatımda da kuaföre gitmedim demeyin gari. Tamam mı? Gidi. Seni tatlı. Sen daha çok ıslaksın aslında da. Dur. Gel bakalım buraya. Sen çok ıslaksın. Gel buraya gel. Oh, erkek halinizde bayan kuaförü. Ne güzel bu işler.
Koyunlar etenleri düşürdü. Ama koyunun hala ağrısı var. İkinci eten de düştü. Ya bir dursana arkadaşım. Oh, kurudun bak, kurudun. Oh. Tamam anne. Bütün gün bütün gün dışarıdalardı. Güneşlediler. Hava Allah'tan sonradan çok güzel oldu. Güneşledi. Koyunun sütü yok arkadaşlar. Bunun yine süt ısıttım. E, mama bulamadım. Mama maalesef yok. Annesinin sütü olsun diye lahana yapraklarından getirdim. Ot yaptım. Öteki kuzumuz da iyi Allah'a şükür, sağlıklı. Bugün bunları zontaj evine kapatacağım. Yoksa ıslakta, çamurda yine üşürlerse ölürler. Kuru yere koyacağım. Hani itibariyle pazardayız yine. Köy pazarı. Satıcısı da alıcısı da çok az. Güneşe kaldık. Marulum var. Maydanozum var. Rokam var. Terem var. Ispanaklarım var. Taze soğanım var.
Yumak.
Ha?
He, sizin pazar burada.
Anne yumak her evde.
Ne yapıyorsun benim kız şeyini çekip fotoğrafını.
Ha, video çekiyorum abla.
Portakalımız ne kadar? yirmi.
Anne, anne ben ne abla için biber getirdim.
Ha, ceketimin cebinde Rahime abla.
He.
Bu seni kafaya taktı. Aynen sana her bire cin biber topluyoruz.
He. Fıstık alacağım he, dur. Portakalımı alayım.
Bak anne çakmak buldum.
Tamam annem, cebimde kalmıştır.
Portakal önemli.
Bu ne?
Hepsini çıkar anne, cebime kattı.
Bismillahirrahmanirrahim. Anam onlar. <laughs> Ay. Ah.
O ablaya ben diyor biber toplayacağım.
Anne yumak.
Benim annem.
Yumak.
Bak geliyor mu anne?
Evet.
Tamam aşkım.
Yumak.
Dur hocam, olsun bakalım. Ne var ne yok, bilgim de yok. Karı da poşeti bulamadım. Bir. He. Çok ölçümlü değil, biz dokuntücüyüz. Yani elli liralık portakal alayım, tamam mı? Seviyorum. elli lira geldik mi bak. Kuzum bunu elli liralık şey sen.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Pazardan geldik. Ee, koyunları saldım. Koyunlar işte yeşil, yeşillik yemediği için ve benim bakma düzenime göre e, koyunlar açlıkla yeşilliğe saldırıyorlar. E, moralim yine çok bozuk. Kuzunun birini daha kaybettim arkadaşlar. O yine en son doğan kuzu. E, Nazlı'nın kuzusu, erkek olan kuzu sabah ölmüştü. Onu da emmiyor diye emzirdim. Mama bulamadım. En yakın mama Varsak'taydı. Vasıtam yok. Motor bozuldu tam zamanında yine. Bu güzelliğe artık bir isim bulun. Çünkü yaşayan tek bu var artık.
Yeni yılın yeni gününden herkese hayırlı sabahlar. Sabaha kadar bağırdılar. Hem kuzular hem anneler. Artık annelerin bağırmaktan sesi kısılmış. Bunlara bile e, gözüm gibi bakacağım. Kapatacağım, ne kadar bağırırsa bağırsın. Ben normalde hiç böyle daha hayatımda ilk defa kuzu ayırıyorum annelerinden. E, hiç daha önce kuzu ayırmadım. Çünkü e, ne bileyim ya ben e, vicdanın, vicdanen çok rahatsız oluyorum bundan. Anneleri çok böyle hani ağlıyor gibi, bunlar ağlıyor gibi oluyor. Biz yılbaşını kutlamadık. Ben kutlamıyorum yılbaşlarını. Gece on ikide e, o patlamalardan, tüfek seslerinden, havai fişek seslerinden uyandım.
Bak boynuzlarına bak.
Evet, şimdiden boynuzları çıkmış. Boynuzlu olacak koçlar. Koçumuz da boynuzlu. Koçumuz boynuzlu olacak.
Bu kız.
O kızımız annem. Maşallah e, Nari'nin kuzusu bayağı güzel. E, artık bayağı zıplamaya, koşmaya başladı.
Bu da da bu da.
Annem ta on abonelerimiz isim koymadı. İlk abonemin e, ismini koyacağız.
Ben koyacağım.
Annem fişeklerimiz var doğum yapacak. Onlara koyalım. Annem geçen seferde de videoda isim şu olsun demişler. Ayıp olur anneciğim, hayır. Tamam, bir dahakine sen koyacaksın. Sen ne koymak istiyorsun söyle. Heh, küstü. Küstü. Hadi bakalım sen koy, hadi bakalım. Ne, ne koyacaksın söyle. Hadi bebeğim, video bak bitecek hadi. Ne?
Onu koyacağım.
Tamam söyle.
Rüzgar alkış.
Ama onun adını Yağmur koyduk annem ya. Rüzgar mı olsun? Rüzgar. Evet. Artık siz de göbek adını koyabilirsiniz arkadaşlar. Zeynep İkra'dan gene isim, isim izni alamadık. Çıkmadı gene. Siz de göbek adını koyun. Ee, koyanın ismini de buradan diğer videoda söylerim. İşte ismimiz, abonemiz şu ismi verdi diye. Bu birazcık fena kutudan çıkıyor, sandıktan çıkıyor. Akşam üstlerini kapattım, üstünü bastırdım. Sıcak sıcağı koyun koyuna yatın diye. Zeynep de dışarı çıkarmak istiyor. Annem karton yanar.
Yası.
Oynamak istiyorlar. Hadi ayaklarına çorap giy kuzum. Sobaya gider annem, dikkat et.
O kadar çaba, o kadar uğraşım boşa gitmiş. Ben kuzuları çıkarırken, koyunları e, kuzuların yanına salarken, işte yemlere gel koşturduklarının hepsini ben kendim iş yaparken Zeynep'e video çek dedim. En az dört tane ayrı video çekilmiş olması gerekiyordu. Maalesef Zeynep İkra hiçbirini çekememiş. Size hiçbirisini çekemedim. Bir de o kadar da videolarda konuştum, şöyle böyle diye de anlattım. Hepsi boşa gitti. Zeynep şimdi ben kızacağım diye de kaçtı gitti. Koyun arkadaşlar, öteki koyun kuzu hemen gelir gelmez annesi durdu hatta yem yemeden. Kuzusunu emzirdi ama yeni doğuran kuzumuz, koyunumuz kuzuya bir hiçbir şekilde bakmıyor. Ve e, emerken de durmuyor da. Biz Zeynep'le ikimiz uğraştık, emzirmeye çalıştık. Göğüsleri biraz yeli inmiş, göğsü şişmiş. Ama hiçbir şekilde durup da kuzuyu da emzirmiyor. Kuzu gördükçe, gördükçe arkasından koşuyor ama maalesef hiçbir şekilde kuzusuna bakmıyor. Annem gelecek birazdan. Ee, annemle beraber yapmaya çalışacağız. Zeynep çok korkuyor. Bir şey yapacak zannediyor. Çocuğun işte köpek çocuğun psikolojisini iyice bozdu. Kuzumuz orada güneşte duruyor. Annesi de burada bir haber. Şu en baştaki. Yem yemeye çalışıyor boyuna. Ya tam zamanında ya. Kız yakalayamadım ya seni. Neyse. Evin etrafı o kadar dağıldı, o kadar battı ki yağmurdan dolayı. Her yer paramparça, her taraf darmadağın. Bıldırcınlara yumurtlama yemi verdim. Bu tavuğumuz da hiç dışarı çıkmıyor. Sonraki aldığım tavuklar. Bunu da tabii bana yumurtluyor diye verdiler. Ne kadar oldu? Ta bir tane bile yumurta yok. Aa, bak ben bunun ikisini ee, dişi diye biliyordum annem. Biri erkek bunun, ötüyor. Doğru. Biri, biri dişi biri erkek. Tam ideal olmuş. Bir tane yumurtlamaları normal o zaman. Oy benim kuzularıma, oy benim canlarıma. Bakın buraya yumurtlayan tavuğumuz da burada. O da kendine yer hazırlıyor, yumurtlayacak. Kocası başında bekliyor. Lokmanımız yumurtlama alarmını verdi. Buraya da bir tavuğum yumurtluyor ama tavuklar burayı deşmesin. Şöyle hafif bir tavuk girecek şekilde yapalım, koyalım şöyle. Şuradan girer yumurtlar. Yoksa mahvediyorlar samanı.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Kaç ne kadar süre oldu bilmiyorum. Bazen kısa olan videoları yirmi dört saat bile olmadan atıyorum. Bazılarını kırk sekiz saat, bazılarını üç günde falan atıyorum. İşten, yoğunluktan bu kadar olabiliyor. Bana yorum yapıp da yorum yazanlardan hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle dikkatle, e, severek, beğenerek okuyorum yorumlarınızı. Hepsine, hepinize de buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İbrahim Mert Yorulmaz bana gücenmiş, abla koyunun doğurduğunu bana niye söylemedin, diğer abonelerine söyledin demiş. Ablam o kadar böyle yoğunum ki kime ne yazdım ne ettim bilmiyorum. O koyunun bacağına ne olmuş? Topallıyor. Ee, kusura bakma, unutmuşum. Unutmuşumdur. Ya sen önce çok önce hemen videolarımı izliyorsun. Ondan görmemiş de olabilirim. Sen benim için her zaman çok kıymetlisin. Benim en eski abone-, abonelerimden birisi. Buradan bile seni bak, e, söyleyeyim. on sekiz yaşına bastı İbrahim Mert Yorulmaz. Buradan onun doğum gününü kutluyorum. Ee, diğer bütün izleyicilerimin, abonelerimin de yeni yılını kutluyorum. İnşallah bu yılımız çok güzel, neşeli, huzurlu, bol paralı, bol kazançlı geçsin inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayalım.